Kedi sahiplenmeden önce evin tüm fertleriyle bir araya gelip bir evcil hayvan isteyip istemediğinize karar vermeniz gerekir. Kedi alırken kendinize sormanız gereken 3 soruya gelmeden önce şunu bilmelisiniz ki kediler ortalama 15 yıl yaşarlar ve size yol arkadaşı olurlar. Kediler hakkında daha çok bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza destek olmak için abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Hadi şimdi sorulara geçelim.
Kedi sizin hayatınızda nerede yer ediniyor?
Öncelikle kedinize ne kadar vakit ayırabilirsiniz? Kediler alışkanlıklarından vazgeçemezler. Alışkanlıkları onlara güven verir. Bu yüzden günlük ritüeller çok önemlidir. Mesela hep aynı saatlerde oyun oynamak. Arada sırada kedinizi oyun oynamaya teşvik etmeniz gerekebilir. Kediler çok meraklı varlıklardır ve yeni oyun imkanlarını çok severler. Bazen bir ip ya da toka bile kedinizin uzun bir süre yorulasıya oynamasını sağlayabilir. Bir diğer ritüel ise kedinizle her gün aynı saatlerde vakit geçirmeniz. Bu vakti kediler kendileri belirler. Kediler insancıl varlıklardır. Sahiplerinin sevmesini, başını okşamasını isterler. Önemli olan onların istediği zaman ilgi göstermektir. Bu yüzden yeterince vakit ayırmanız gerekir. Yemek alışkanlıkları da bir o kadar dikkate alınması gerekir. Kedi sahiplenmek isteyenler nasıl bir yemek alışkanlığı edindirmek istediğini önceden planlaması gerekir. Örneğin hangi mamayı kullanmak istiyorsunuz? Mama kasesini nereye koymak istiyorsunuz? Bu rutinler sayesinde kediler kendilerini güvende hisseder ve ne olacağını bilirler. Mesela bizde kaselerinden gelen sesi duyunca yemek geleceğini anlıyorlar. Çalışan kişilerin daha az vakitleri olacağı için bu kısa vakitleri ne kadar verimli geçirebileceğini düşünmesi gerekir. Kediler yalnız kalmayı hiç sevmezler. Uzun süre yalnız kalan kediler depresyona girebilirler. Eğer yeterince vakit ayıramayacağınızı düşünüyorsanız kedinize bir oyun arkadaşı alarak onu mutlu edebilirsiniz.
İkinci bir kediye ihtiyaç var mı?
Evcil kedilerin dışarı çıkıp başka kedilerle buluşma imkanı yok. Kedilerin birbirlerine gösterdiği ilgiyi bir insan gösteremez. Mesela onu kovalayamaz ya da onu yalayamaz ve kedi bundan mahrum kalır. Bir diğer avantaj ise evde oyun arkadaşı olduğu için yorgun olduğunuz veya eve geç geldiğiniz bir gün kedi sizden daha az ilgi bekleyecektir. Genel olarak oyun arkadaşı olan kediler daha sakin ve mutlu oluyorlar.
Kedinin cinsiyeti önemli mi?
Cinsiyet konusunda doğru veya yanlış bir şey yoktur. Bu tamamen sizin isteklerinize ve beklentilerinize bağlıdır. Ama genel olarak erkek kediler daha hırçın ve güç oyunları severken dişi kediler kovalamalı ve kibar oyunları severler. İki cinsiyet de ilgi beklerler. Ama ilgi bekleme şekli farklılık gösterir. Örneğin erkek kediler gün boyu daha fazla yatarlar ve kendilerini çok sevdirirler. Dişi kediler ise daha aktiflerdir ve kendi alanları içerisinde sevgi beklerler. Erkek kediler 5 ile 8 kilo arası olurken dişi kediler ortalama 3 ile 4 kilo arası olurlar. Sizce size hangi cinsiyet daha çok uyuyor? Hadi gelin yorumlarda bizimle paylaşın.